Atan var.
Haberiniz olsun yani, o güzel rakamlar var.
Hala.
O yüzden lütfen artık çöplerimizi herkes kendi e, evinin önünün e, çöplüğünü süpürsün, temizlesin derler ya, öyle.
Temizlesin. Dünyamız temizlenir böylelikle.
Evet.
Oyuncuların yeni sezon ücretlerini de konuşacağız ama artık bence yavaş yavaş şu özel haberlere geçelim diyorum ben.
Hangisiyle başlayalım?
Vallahi ikisi de e, birbirinden heyecan uyandırıcı.
Nurbilen mi? Arzu Sabancı.
Hangisini derseniz onunla başlayalım ama Arzu Sabancı'nın açıklaması önemli bence.
Şimdi net ve kesin bilgilerle konuşuyoruz biliyorsunuz. Yani bir, ben her zaman söyleyeceğim, her zaman da arkasında olacağım. Biz dedikodu vermiyoruz, haber veriyoruz. Hande Erçel'le Hakan Sabancı'nın ayrılığını hepimiz dahil Arzu Sabancı'ya yorduk. Neden? Arzu Sabancı o gün talihsiz bir şey yaptı. Tam ayrıldıkları gün, yani aslında ayrıldıkları gün değil. Hande Erçel o gün fotoğrafları sildi.
Evet.
Aslında normalde daha evvel ayrılmıştı, biz biliyoruz. Ve sonrasında Hande Erçel, Hakan ama pardon Arzu Sabancı'nın şu paylaşımı, arkaya da gelsin okuyalım. Cehalet de uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır. Laedri'nin bir sözü ama biz bunu neye yorduk? Tam ayrıldıkları gün olunca Hakan Sabancı'yı uyandırdım tarzı. Tam böyle hani çok affedersiniz ama cadı kaynanalar olur ya hani. Tam ona yorduk. Yani acaba hep Arzu Sabancı mı arayı bozdu? Çok yakını, İnanın en yakını, hatta en yakınından öğrendiğim bilgiyi söylüyorum. İsmini de isterse hani kendi e, ver derse veririm. Çünkü isim verilmeyecek bir isim de değil, çok yakını. Şöyle söylüyorum. Ee, Arzu Hanım, okuyarak söylüyorum ki yanlış hiçbir şeye söylemeyeyim. Bizim yanımızda Hande için onun çok iyi biri olduğunu anlatarak hatta överek bahsederdi. Biz ne diyorduk her zaman? Hande Erçel'i Arzu Sabancı istemedi. Hmm, bekledi de bekledi de onların ayrılmasını bekledi. Yok öyle bir şey. Arzu Sabancı Hande Erçel'i çok seviyormuş ve överek bahsediyormuş. Bu çok önemli bir detay bence. Sonrasında da bu konuda adının bu şekilde geçmesi ona yapılan çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Biz onu tanıyanlar olarak diyor en yakını, bakın en yakını dipnot. Ve daha beteri biliyor musunuz? En son duyan Arzu Sabancı'ymış ayrılıklarını.
Buna inanamadım.
Yani haberi bile yokmuş. Ayrılıklarını biz nasıl o gün öğrendik? Hande Erçel fotoğrafları sildi. Arzu Sabancı o gün öğrenmiş. Yani Arzu Sabancı'nın Hande Erçel'e asla bir karşı görüşü yok. Asla bir se- e, antipatisi yok. Keza seviyor ve herkese de en yakınlarına Hande Erçel'i Överek bahsediyor ve ayrılıklarını en son Arzu Sabancı öğreniyor. Bunu söyleyip e, çünkü herkes Arzu Sabancı'nın günahını aldı mı, biz dahil.
Dahiliz, evet.
Gerçekten öyle. Ben çünkü Hakan'a da sorduğumda annesinden hiç bahsetmedi. Bizim özelimiz dedi, ayrılıkla ilgili konuşmak istemiyorum dedi. Çok önemli bir şey bu. Çünkü e, Arzu Sabancı bir anda, hani bu kaba tabirini söyleyeceğim, tükaka ilan edildi.
Aynen.
E, bir anda Hande Erçel'in oyunculuğu bile hani göklere, e, yerlere göklere sığdırılamadı.
Çıkarıldı.
E, ama sebebi e, kendi aralarında Hakan Sabancı'nın bana attığı özel mesaj var. Diyor ki bizim özelimiz, e, özelimizi de paylaşmak istemiyorum ama asla ihanetle alakası yok. Bununla da ilgili bir dipnot. Dün ihanet dedikoduları çıktı. Çinli bir mankenle Hakan Sabancı'nın adı anıldı.
Evet.
E, artık Çinli manken sinir oldu ki açıklama yaptı. Herkes onun üzerine gittiyse asla benim bu olayla alakam yok dedi. Zaten Hakan Sabancı'nın bendeki direkt açıklaması şudur: asla aldatma yok.
Nokta.
Heh, nokta atışı yani.
Nokta. Sadece mesela hani beyin şeyi yapalım, fırtınası.
Fırtınası yapalım.
Süreç daha iyi yönetilemez miydi? Yani daha, yani tabii ki ilişkilerde, evliliklerde değil ama mesela Arzu Sabancı açısından bakıyorum.
Profesyonel değiller ki ya.
Tabii ki Hande ve hani Hakan için düşünmüyorum. Orada birden sinirlenirsin, fotoğraflarını silersin, takipten çıkarsın, böyle iniş çıkışlar olabilir. Şimdi Arzu Sabancı e, Türkiye'nin önde gelen isimlerinden bir tanesi. Her yaptığı olay oluyor. Her paylaşımı tabii yön veren ailelerden.
Türkiye ekonomisine de yön veren bir aile.
Dolayısıyla bu tarz paylaşımların, az önceki cehaletle başlayan cümlenin ya da daha önce Hande'nin taktığı bir kolyenin aslında yanlış takıldığını e, anlatan bir Instagram paylaşımını beğenmesi gibi gibi birçok şeyi geri çekmesi.
Hı hı. Sonra geri çekmesi.
Yani bunlar aslında yani kötü bir kelime olacak ama insanların bazı şeyleri düşünmesine neden olacak e, tutumlardı. Öyle düşünüyorum ben. Daha mantıklı, daha böyle pozitif yaklaşımlı, daha hani planlı, adım adım gidilebilecek bir şeydi. Şimdi üç çocuk annesi zaten, üç erkek evladı var. Hacı'nın yaşadıkları zaten ortada. Geçen sene uzayı konuştuk burada aylarca. Hala o süreç ne oldu belli değil. Evliliklerinde nasıl atlattılar belli değil.
Hı hı.
O çocuk nerede belli değil. Orayı şöyle bir rafa kaldırdık. E şimdi Hande Erçel zaten dünyanın konuştuğu bir isim artık. Hani dizi, dijital platformlarda, marka işbirliklerinde
Tamam ama ben şunu düşünüyorum. Yani Arzu Sabancı da bir insan ve e, bir Gülben Ergen değil bu sektörün, anladın mı? Gülben Ergen nasıl?
bilmek zorunda değil diyorsun.
Evet, kriz yönetimini çok güzel yönetenlerden de, beyaz gömlekler vesaire, tık tık açıklamalar, bana bir şey bana bir şey olmaz deyip gerçekten ona bir şey olmadığında zamanla da gördük.
Üstüne yok ya.
Bu Gülben Ergen mesela bizim camiamızda bir örnektir. Ama Arzu Sabancı bu sektörün dışında aslında sadece paylaşımlarıyla işte e, e, enteresan da paylaşımlar yapıyor mesela. Hani İşte şurada yemek yemek şöyle bir şey diyor. Aslında onu yiyemeyecek birçok insan varken bunu yapıyor ve tepki de alıyor. Bundan hiç rahatsızlık duyup cevap da vermedi. Bak bizim e, Hakan Sabancı ile Arzu şey e, Hande Erçel haberimize de hiçbir şekilde yanıt vermedi.
Yapmadı.
Ne yaptı? Eşiyle tatile gitti. Oradan hala fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor.
Ay ben gör, sen konuşurken eş zamanlı baktım. Tatilde güzel güzel doğa resimleri, tarihi alanlar, yedikleri içtikleri paylaşmaya devam ediyor. Yani bazı şeyleri hazmetmek e, kolay değil.
Yani muhatap mı olmuyor acaba?
Ama
Şu da var yani, muhatap olmuyor.
işte heh, isteyen istediğini söylesin,
Yani ne basınla yani istediğinizi söyleyeyim benim umurum değil tarzı diyor. Bu arada Hakan'ın da e, o Çinli kızla haberinin çıkma sebebi Çinli e, manken eski sevgilisiymiş ve aynı yerde tatil yapmışlar vesaire ama ben bunu söylemek zorundayım.
denk gelmişlerdir.
Hakan'ın direkt açıklaması var bende, yazılı beyanı esastır bence. A, asla aldatma yok diyor. Ben bundan sonra Hakan aldattı da ayrıldı diyemem yani.
Peki şunu soracağım. Peki şunu soracağım, sen tanıdığın için soruyorum. Aldatmış olsa dahi ki öyle bir şey olmadığını söylüyor. Bunu söyleyecek yapıda bir adam mı?
Hiçbir şey söylemek zorunda değil.
Sessiz kalırdı.
Cevap vermezdi bana.
Sessiz kalırdı. Bak bu önemli işte.
Evet, cevap vermezdi.
Yani e, sana illa cevap vermek zorunda değil. Eski arkadaşsınız, tanışıyorsunuz, eskisini biliyorsun. O yüzden yani hani cevap vermesi de en doğal şey. Ama sessiz kalması bazı şeyleri kabullenmesi anlamına gelirdi.
Evet, evet.
Burada
Ee, ben bu arada bu dün Çinli e, modelle habere çıkınca Hakan'ın Hakan'a mesaj attım. Hakan dedim, hani haberi attım direkt. Ee, ve on dakika sonra Çinli kız açıklama yaptı Twitter'dan.
artık kızınız bir de Hande Erçel'le hani ciddi anlamda Hakan Sabancı'nın fanları var ya, bir arada olmasını isteyen.
X'ten pardon. Felaket.
Artık oradaki modele ne yaptılar <laughs> ve kaç bin tane mesaj attılarsa kadın böyle uzun uzadıya İngilizce bir paylaşım yapmış.
Hı hı.
Nereye düştüm ben demiştir. Ama bu arada Hakan Sabancı da maşallah bayağı internasyonel herhalde.
E tabii yani Hakan'dan bahsediyorsunuz. Zaten Türkiye'de durmuyor ki.
Yurt dışlarında okuduğu için doğru.
Şimdi şöyle bir de bir şey var. Ee, Arzu Sabancı'nın bu açıklamalarından sonra aralarında bilmiyorum belki bir yumuşama olur mu? Bu da enteresan bir şey olur. Çünkü e, belki Hande de bilmiyordur bunu. Belki bizden öğreniyor şu an. Sevgili Hande'ye de lütfen eğer izlemiyorsa söyleyin. Arzu Sabancı kendi en yakın dostlarına Hande Erçel'le ilgili övgülerle bahsediyormuş. Hiçbir zaman kötülememiş. E, yanlışlıkla beğeniler olabilir. O beğeniyi geri çekmesi de önemli. Ve ayrıldıklarında en son öğrenenlerden bir tanesi Arzu Sabancı'ymış. Yani e, onların ayrılmasıyla alakalı Arzu Sabancı'nın hiçbir faktörü yok yorumunu net yapabiliriz artık.
Peki bilse sence engellemeye çalışır mıydı?
Ayrılıklarını mı?
Hmm.
Yani ben karışan bir e, anne ise olabilir ama bilmiyorum.
Yani Hande'yi çok seviyor. Şimdi hani isimler üzerine düşünmeyip.
Ama ben şu an neyi düşünüyorum biliyor musun? Ee, En son haberi olduysa demek ki gerçekten bu kadar da umurunda değil, karışmıyor.
İçin, bir de içinde değildi belli ki ilişkinin.
Evet, evet.
Çünkü senin öğrendiğin kişi çok içlerinde olan bir kişi olduğu için hani söylerdi başka bir şey de olsa, senin samimiyetin var çünkü.
Tabii tabii. Ve günahının alındığını düşünüyoruz hepimiz. Bütün arkadaş grubu olarak Arzu'nun yanındayız diyorlar. Arzu abla dediler hatta. Ee, bunu da söyleyeyim. Çinli kızımız da bu.
Muhteşem İngilizce <laughs> okusam mı? Yok yok. Özel, özetle diyor ki eski sevgilisiyle seni aldattı. Daha önce sen ve Hakan İstanbul'da konserini izliyordunuz ve şimdi Bodrum'dalar. Ee, yani beraber denk gelmişler. Herkes de bildiği için bu mevzuyu acaba bu nedenle mi diye zaten söylemiş.
Ya şu an Hakan o hamleyi yapmaz bence. Yani ben düşünmüyorum, evet.
Ee, ben de hiç öyle bir...
Bence hatta hala da net söyleyeyim, bir ümit görüyorum ben.
Yani şu an kıvılcımla bakar.
Kıvılcım görüyorum.
Bir arkadaşları falan yok mu onları böyle bir araya getirebilecek ya?
Ya kesin vardır ama yani bir Hande'nin net bir kararı var gibi ortada.
Yani böyle bir çaba sarf edilse, bir şey yapılsa.
Çünkü bak e, Hakan'ın bana yazdığı şey ayrılıkla alakalı konuşmak istemiyorum. Çünkü bizim özelimiz. Fakat aldatma yok.
Bu kadar net, net.
Evet, bu kadar net.
Hande Erçel ne oldu da acaba birdenbire? Ya birdenbire olmaz böyle kararlar genelde. Çünkü hani çok yakışıyorlardı, birbirleriyle çok uyumlar, uyumlulardı. Hani kesin evlenecekler gözüyle bakılan bir çiftti.
Evet. Yani hep kafada tek soru işareti Arzu Sabancı o gün o yazıyı neden paylaştı? Ama dediğim gibi hani herkes insan, hepimiz insanız. Ben o kadar çok pişti olduğum durumlar oldu ki.
Üstüne denk gelen, evet.
Evet ya, mesela ben atıyorum ya prenses erkekleri paylaşıyorum. O şahsa yoruyorlar. Ben ondan bahsetmiyorum. Genel erkeklerin, birçok erkeğin şu anki arama deyince aramayan, e, hediye almayan, e, kadını özel günlerde mutlu etmeyen, güzel söz söylemeyen, e, böyle erkekler oluştu yani çevremizde.
Ama bir şey soracağım. Çok haklısın ama sen herkesin o bölüme yorduğunu düşünürsen o paylaşımı silmez misin?
Hayır ya.
İşte demek ki Arzu Sabancı da öyle. Ben silerim mesela. Yeter derim, uğraşamam derim, silerim.
Gerçekten bak. Benim mesela yaptığım her paylaşım yemin ediyorum en son ilişkime yoruluyor. Yok ya, yani ben zaten üç ay bir şey yaşamışım. O artık geçti bitti bende.
Ece.
Vallahi billahi.
Konu kapandı. Orada nokta.
Hayır işte bende bir şey yok yani, ben bir, bir şey paylaşım yaptıktan sonra işte Arzu Sabancı da bence öyle.
Çoktan.
O sırada ayrılıklarını düşünerek paylaşım yapmadı. Her zaman o, çünkü özlü sözler paylaşıyor yani.
Ben takip etmiyordum. Yani hani en azından bundan sonra neler yaptığını daha da çok sıkı sıkıya takip edeceğim. Ben yine hala inşallah barışırlar <laughs> bölümündeyim. Belli olmaz bu işler. Ne ayrılıklar gördük.
Bu Bu arada net bilgi bak, haber e, çıktığında ayrılık haberi çıktı, çıkmış ya, beş saat önce paylaşmış o yazıyı.
Evet.
Ayrılık üzerine de ama işte Hande'nin fotoğraf sileceğini nereden bilsin kız, şey, şey hanımefendi, pardon kız diyorum.
Biz niye bu kadar konuştuk? Denk geldi. Ama keşke <laughs> yok yakınlığımızdan artık böyle masada evimizde konuşuyor gibiyiz.
Kız. <laughs>
Yani keşke silseydi diyeceğim. Onu da sen diyorsun ki umursamıyor.
Ya silince de yanlış anlaşılır. Bak yanlışlıkla bir şey beğeniyor mesela, geri çekiyor. Belki gerçekten onu da belki yanlışlıkla olabilir.
O kolyeyi de yanlışlıkla olmuş olabilir. Evet. Ya en başta
Ya bir tane bir şey var. Sosyal medyada bir tuş var, gördünüz mü?
ne?
Ee, o Paylaşımı kendi sayfanda paylaşıyorsun. O ne ya?
Evet, retweet gibi bir şey, saçma sapan.
Retweet'tir gibi saçma sapan bir şey oldu ve geçen gün bir futbolcu Çağla Şikel'i sayfasına koymuş yanlışlıkla.
Evet, manasız.
Ve spor yaparken videosu.
Artık ne?
Bizim Beşiktaşlı futbolcu muydu? Neydi? Rezil oldu çocuk.
Yani kazara eli Çağla Şikel'in sayfası ne değildi de kazara baktı değil herhalde.
Bir de anne, yani kaç yaşında, yaş farkları var.
Dikkat edin, sosyal medya önemli bir alan. Yani orada like ettiklerinize, retweet artık onun adı neyse, yaptıklarınıza dikkat edin.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi